Arkadaşlar merhaba. Milli ara bildiğiniz üzere bitti. Güzel bitti yani Türk milli takımı açısından hiç beklemediğimiz şekilde Hırvatistan galibiyeti falan Türkiye'yi grup lideri yaptı. Sonrasında dünkü Letonya galibiyeti dört sıfırlık. İyi geldi. Ee, onun dışında yani tabii çok sevindik. Avrupa Şampiyonası'na üçüncü kez üst üste toplamda beşinci kez, beşinci kez katılacak milli takım. Ne güzel izleyeceğiz inşallah yazın turnuvayı. Ama burada e, güzel olan başka şey de Galatasaraylı oyuncuların e, performansı. Galatasaraylı oyuncular üst düzey performans gösterdi. Barış Alper ilk maçta attı. Kerem attı. Gene Galatasaraylı diyebileceğimiz Yunus attı falan. E, bu şekilde yani bizim için de formda bir dönem olduğunu gördük. E, Hakim Ziyech enteresan bir şekilde Fas milli takımına çağrıldı ve kulüp onu gönderdi. E, sakatlığı, yaklaşık sakatlığından dolayı bir buçuk aydır maç oynamayan Hakim Ziyech. Şimdi önümüzdeki Beşiktaş maçında da oynama ihtimalinin çok düşük olduğu söyleniyor. Buradan Galatasaray'a da geçmiş olalım. Ee, geldiğinden beri sadece iki maç oynadı galiba. Ee, tabii gol, golü var falan. Yani normal tabii o klasta bir oyuncunun ama bu kadar e, ciddi sakatlık probleminin olduğunu sanıyorum hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Hem Paris'te hem Arap ülkeleri, Arap ülkesinde yani Suudi Arabistan'da sağlık kontrollerinden geçememişti. Paris Saint-Germain'de kağıt mağat işlerinden dolayı işte hani yok belgeler yetişmedi falan filan dediler ama kimse yemez yani. Koskoca Paris Saint-Germain Chelsea'den oyuncu alırken şeyle mi ilgilenecek yani? İşte yok onun evrağı yetişmedi falan. Bakalım göreceğiz Hakim Ziyech Galatasaray'a katkı verebilecek mi? Bundan sonraki süreçte ne, ne, ne göreceğiz? Çünkü yaklaşık iki aydır top oynamayan bir adam hani ha deyince de sana katkı da veremez. Galatasaray bence e, sezonun en kritik bölümüne girdi şu andan itibaren. Önümüzde cumartesi günü Beşiktaş, sonra Bayern Münih, sonra gene lig, sonra gene Bayern Münih falan derken inanılmaz zor bir e, periyoda giriyor. İnşallah sonu iyi olur, iyi atlatırız. Yani Kopenhag ve Manchester United maçlarından da beklemediğimiz sonuçlar aldık hepimiz. Futbolda oluyor. Kopenhag'a karşı çok rahat galibiyet sanıyorduk. Söz konusu bile değilmişti, gördük. Manchester United'da imkansız diyorlardı. Gittik, yendik, döndük falan. O yüzden futbolda her şey olabilir. En doğru kadromuzla, en formda oyuncularımızla çıkarsak Bayern Münih'i de yeneriz. Niye yenemeyelim? Beşiktaş'ı da ezer geçeriz. Niye ezmeyelim? yedi senedir Ali Sami Yen'de her maç yenmişiz. Şimdi gene yeneceğiz. Skorumuzu, o istatistiğimizi geliştireceğiz inşallah. Öyle söyleyelim. Ee, sonuç olarak şimdi artık şu e, milli ara çok uzun süreliğine bitti. Bundan sonra galiba ne zaman aralığa kadar bildiğim kadarıyla yok. Ondan sonra da zaten yaza kadar hiç yok. Çünkü yazın artık turnuva başlayacak. Avrupa Şampiyonası e, milli takımımızın da olduğu. İnşallah milli takım lider olarak bitirir ve oraya lider olarak gider. Son maçını Galler'le oynayacak. Galler'de. Belfast'ta oynayacak galiba. E, Galler'de ikincilik için Hırvatistan'la yarışıyor. Hırvatistan da son yirmi yılının en kötü jenerasyonunu Bunu yakalamış yani gerçekten çok kötüydü yani. Defansları falan bir rezaletti. Ki o rezalet defansın oyuncusu da Manchester City'de oynuyor yani. altmış milyon euroya mı ne transfer etmişlerdi Leipzig'ten Gvardiol'u. Yani böyle de enteresan. Takım mı olamamışlar nedir yani? Brozovic'ler bilmem neler orta sahada oynuyor. Ezdik geçtik adamları yani. Ve işte dün de mesela Galler yendi. Bu son iki maçını kaybetti yani Hırvatistan. Bu çok garip yani. Dünya Kupası finalisti bir ülke için çok sert bir düşüş olmuş. on puanda kaldılar. Son maçlarını oynayacaklar. Galler de bizle oynayacak. Biz Galler'i yenersek Hırvatistan'da puan alırsa bir puan bile alsa çıkar. Ama biz Galler'i yenebilir miyiz falan. Onlar tabii ayrı soru işaretleri. Biz zaten garantilemişiz. Neyse biz Galatasaray kendi işimize dönecek olursak da Beşiktaş maçında gene Okan Buruk'un en doğru on bir ile sahaya çıkması lazım. En doğru on birde şu an yani göründüğü kadarıyla e, Muslera, Angelino, Abdülkerim, Davinson Sanchez, e, sağda Sacha Boey, Lucas Torreira yanlarında, e, önlerinde pardon. Lucas'ın yanındakini sonra söyleyeceğim. Ondan önce solda Zaha, on numara pozisyonda Kerem, sağda Tete, forvette Mauro Icardi. Şimdi bu dizilişte şu an iki Türk oynattık. Onlar da kim? Ee, Abdülkerim ve Kerem Aktürkoğlu. İşte üçüncü Türk'e Torreira'nın yanına koymak zorunda kalıyorsunuz. Ndombele kesik yiyor o yüzden. Bu üçüncü Türk'ü ben olsam Kaan Ayhan'dan yana kullanırım. Kesinlikle Kerem Demirbay'dan daha iyi futbolcu. Her pozisyonda ondan daha iyi. Öyle söyleyeyim. Kerem Demirbay'ın ana pozisyonu neresiyse Kaan Ayhan o pozisyonda dahi ondan daha iyi futbolcu. Ben kesinlikle Kaan'la oynarım. Ee, oyunun gidişatına göre de atıyorum Tete'yi çıkartır Barış'ı sokarım vesaire. Ve hemen Ndombele'yi de bir şekilde oyuna atmaya çalışırım. Tete e, güncel piyasa değeri en yüksek olan oyuncu Türkiye Ligi'nde. Biz hiçbir şey göremedik kendisinden. İnşallah artık tez vakit görürüz. Yani ne, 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 ne varmışsa bu adamda bu kadar pahalı onu da anlamadım. İnşallah tez vakit e, kendisinin yükselişini izleriz. Çünkü çok ihtiyaç var. Takımın en klas oyuncusu Hakim Ziyech'ten kadroda bahsedemiyoruz bile. Çünkü kendisinin ne durumda olduğunu bilen yok. Gene sakatmış. Beşiktaş maçında da oynama ihtimali, hatta kadroya alınma ihtimalinin sıfır olduğunu ben size söyleyebilirim. Kasındaki yırtığın birinci derece olduğu. Bu dereceler iki, üç, dört olursa en ağıra doğru gidiyor. Yani birinci dereceyi en ağır sanmayın. Birinci derece yırtık en hafif ve en çabuk atlatılabilecek olanmış tıp biliminde. Ee, bu yırtık birinci dereceymiş, öyle söyleniyor. Fakat bu birinci derece yırtık nasıl bir şeyse adam bir buçuk aydır yok. Daha da saçma olanı biz bu adamı Fas'a niye gönderiyoruz? <laughs> Ya ben de bir aydır oynamamış adamı biz milli, milli takıma niye göndereyim abi ben? Ya böyle saçma bir şey olamaz ya. Daha da sakatlayıp geri göndersinler diye mi yani?
İlginç. O da yok. O, yani hiç kadroda olup olmasından bahsedemiyoruz bile. Dediğim gibi oyunun gidişatına göre de muhtemelen Mertens oyuna girecek. Belki e, Nelson stopere geçecek, Abdülkerim sol beke geçecek, Angelino çıkacak falan gibi varyasyonlardan bahsedebiliriz. Bu arada izlediğimiz Galatasaray'ın tüm maçlarında dikkat ettiğimiz bir şey de Lucas Torreira'nın baygınlık baygınlık derecesine varan yorgunluğu. E, onun yanına işte o yükü biraz çekecek bir oyuncu şart. Yoksa hakikaten adam yeter ben bırakıyorum deyip geçip gidecek yani o noktaya geldi. Bu da çok önemli. Son olarak şunları da söyleyelim. Ee, kanalla ilgili desteğinize ihtiyacım var. Ee, lütfen eski videoları izleyerek bana destek olun özellikle bu yeni bu videoları izleyen arkadaşlar. Hem onları izleyin hem de özellikle like ve yorum atmayı unutmayın. Tüm eski videolara dahi. Çünkü kanal böyle büyüyor. Onu söylemeye çalışıyorum yani. Ee, desteğinizi rica ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.